Şimdi geldik güç kavramına. Bak güzel. Güç kavramını anladıktan sonra iş kavramı daha da oturacak ve kinetik enerji, potansiyel enerjiler zaten basit. Çok basit. Tamam, gel bakalım. Güç kavramına. Günlük hayatta kullanılan anlamı ile günlük kullanılan anlamı ile fizik biliminde kullanılan anlamı birbirinden farklı olan kavramlardan birisi de güç kavramı arkadaşlar. Biz bu kavramı aslında günlük hayatta bayağı yanlış kullanıyoruz. Güç kısacası bir işin birim zamanda yapılma hızını ifade ediyor. Gideceksin abicim, yapılan işi bulacaksın. İşin yapılma süresi ya da yapılan iş dediğimde F çarpı delta X. Süre ne? Delta T. Yani yapılan iş neydi? Aktarılan enerjiydi. Geçen süre, geçen zaman işte. İşin yapılma süresi de geçen zaman oluyor. İş eşittir enerji değişimi. Bak bu cümle inanılmaz önemli. S I birim sisteminde geçen zaman saniye alınmalı. Artık bunlara dikkat ediyorsun. Bak şimdi. Sen ve ben bizim evin önündeki eşit kütleli iki yükü evin altıncı katına taşımaya karar veriyoruz. Sen bunu beş dakika içinde yaparken ben ise on dakika içinde yapıyorum. Çünkü niye? Sen daha gençsin, daha dinamiksin. Kütlelerimiz eşit. Birazdan bu önemli olacak çünkü. Farklı olursa. Yaptığımız işler ve güçlerimiz nasıl? Kardeş, yaptığımız işte sürenin önemi var mı? Yok. Eşit kutuyu aldık. Kütleleri eşit. bir kilogram de on de. Eşit yüksekliğe çıkarttık. Enerji değişimi M G H dersen ne oluyor? Enerji değişimi aynı oluyor. O yüzden yaptığımız işler eşit. Güçlerimiz F çarpı delta X bölü delta T. Bak, ne F ile ilgileniyorum ne delta X ile. Ben işe birazcık enerjiyle bakıyorum kardeş. Yaptığımız enerji değişimleri eşit mi? Eşit. Sen daha kısa sürede mi yaptın? beş dakikada. Sen daha güçlüsün. Ben on dakika yaptım. Ben daha güçsüzüm. Tamam mı? Ben işe enerji değişiminden bakıyorum. Burada bak ne F ile ilgileniyorum şu an ne delta X'e. Kullanacağım yerler olur ama bu olay seni kurtaracak zaten. Kafan çok karışıyor. F'i bulmaya çalışıyorsun. Delta X'i yanlış alıyorsun. O oluyor, bu oluyor. Sen benim dediğimden git, yanmazsın. Tamam mı? Sen daha güçlüsün, ben daha güçsüzüm. Ben daha yaşlıyım çünkü. Tamam. Gücün birimi bu arada şöyle vereyim. Gücün birimi arkadaşlar watt'tır. Watt'tır. Tamam mı? bin watt bir kilowatt. Elektriklerde vardı ya kilowatt saatler falan. Şimdi bak diyor ki beş dakikada dokuz yüz jül iş yapan bir motorun gücü nedir? Kardeş ne kadar iş yapmış bu? dokuz yüz mü?
Ne kadar sürede? beş. Burayı beş alırsan öperim seni. beş çarpı altmış diyorsun. Saniyeye çevirmen lazım. üç yüz. üç watt. Bu motorun gücü üç watt'tır. Bak işi verdi bana. F çarpı delta X yani aslında. Hani ona bile girmiyorum. İşi verdi. Zamana böldüm. Watt'ı buldum. Bitti. Ha, sürt örnek on. Bunu iki yöntemle de çözebilirim. Ama şu an kinetik enerji ve potansiyel enerjiyi daha çok işlemediğim için ilk yöntemle yapacağım. Ne yapmış? Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda toplam yükü altı yüz kilogram olan asansör sıfır virgül beş metre bölü saniye sabit hızla beş metre yükseğe çıkarıldığına göre asansör motorunun gücü kaç watt olur? He. Gücü soruyor. İşi bul. Bak işi bulurken ben F çarpı delta X yapmayacağım. Ben gayet M, G, H yapacağım. Niye bir bölü iki M V kareyi kullanmıyorum? Sabit hız diyor. Gerek yok. beş metre yükseğe mi çıktı? beş. G'yi benim sorularda on alın. M ne kadar? altı yüz. Yani senin M G H yani işin, yaptığın iş altı yüz çarpı on çarpı beş. Süre ne kadar? Ha işte bak burada hız zaman grafiğine girmek zorundasın biraz. İki yöntemle de söyleyeyim. Niye? Süreyi bulacağım. V T grafiğine girmek zorundayım. Değil mi? Hızın ne kadar? sıfır virgül beş mi? Şöyle. Şurası sıfır virgül beş. Şurası T. Bu alan bana neyi veriyordu? Yer değişmeyi. Yani zaten toplam yükü olan hazana yükseğe çıkarılıyor. Hani yer değiştirme aldığı yola eşit zaten burada. Bir sıkıntı yok. O zaman sıfır virgül beş T'yi ben beş metreye eşitlersem T'yi kaç bulurum? on. Demek ki burası kaç? onmuş. on saniye. Şu onlara güle güle üç bin watt bulacaksın. Anladın mı? Bak hiç F çarpı delta X bölü delta T'de F'i kullanmadım, delta X'i kullanmadım, kullanabilirdim. Gerek yok. Enerji değişimine bak ve bu olayı patlat. sıfır virgül beş metre bölü saniye sabit hızla dedi. Hız zaman grafiğine koydum. Hız zaman grafiğinin altındaki kalan alan yer değiştirmeyi. Burada zaten yükseğe çıkarıldı diyor. Yer değiştirme alınan yola eşit. sıfır virgül beş T'yi de beşe eşitledim. T'yi de on buldum. on saniyede süreyi buldum. Gücü, gücünü buradan çıkarttım. üç bin watt dedim. Kaç kilowatt? üç kilowatt. Tamam. Hmm. İşte bu gelirse çok insanı eler. Burada bir şeye dikkat etmen lazım. Nalan Hanım'a elindeki on iki kilogramlık alışveriş poşetlerini taşımak için yardım eden kırk sekiz kilogramlık kütleli Alper. Poşetleri sabit hızla apartmanın girişinden yerden yüksekliği sekiz metre olan ikinci katındaki Nalan Hanım'ın dairesine iki dakikada çıkartıyor. Alper'in ortalama gücü kaç watt olur? Bak. Şimdi bunu şöyle açıklayayım.
Eğer burada M G H'ı koyarken yüklerin kütlesi ne kadardı? on iki kilogram. Sadece on iki kilogram yükleri alırsan, on iki kilogram sadece yükleri alırsan yanlış yapıyorsun. Nasıl yani? Yani şunu demek istiyorum. M G H iş enerji değişimini bul diyorum ya. M'i sen on iki, G'yi on, H'ı da sekiz alıp bunu yüz yirmiye bölersen ve yanıtı sekiz watt bulursan yanlış buluyorsun. Niye biliyor musun? Çünkü burada e, Alper'in direkt gücünü sormuş sana. Alper kendi kütlesini de yukarı çıkarıyor. Kendi kütlesi de var. kırk sekiz kendisi, on ikide poşetler var. altmış kilogram alman lazım. Sana ben daha konunun en başında şey demiştim. Kutu üzerinde yaptığımız işler demiştim. Mesela burada şey demiyor. Hani e, şeyi düşünme. Sana şeyi sorsaydı eğer e, alışveriş poşetleri üzerinde yaptığı işler ne deseydi sadece alışveriş poşetlerinin kütlesini alabilirdin. Ama burada sana Alper'in gücünü soruyor. Sen ve ben bizim evin önündeki yükleri çıkarttık ya, bak kütlelerimiz eşitti. Değişen bir şey olmayacaktı. Eşit kütleli yükleri, kütlelerimiz eşit dediğim için onu düşünmedim. Ama burada direkt Alper'in gücünü soruyor. O yüzden M'i senin altmış alman lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Bir arkadaşın var senden daha kilolu. İkiniz de yukarı çıkarttınız. Aynı sürede çıkarttınız. O daha güçlü. Niye senden daha fazla kilolu? Kendi yükünü de taşıyor çünkü arkadaşın. Tamam. Buna dikkat etmen lazım. Bu çok tehlikeli bir sorudur. Gelirse ayırt edici, eleyici olacaktır. Soruya bakacaksın. Ne üzerinde iş diyor? Kimin gücünü soruyor? Ben şurada bak sana açıklamıştım. sekizinci örnekte. Kütlelerimizi eşit vermiştim. Kütlelerimiz farklıysa güçlerimizi böyle kıyaslayamazdım ben. Kütlelerimiz eğer farklı olsaydı güçlerimiz farklı olacaktı. Yaptığımız işler, kutu üzerindeki işler mi dedim, başka işler mi farklı olacaktı. Yani şu cümleye dikkat et. ÖSYM hep kütleleri eşit aldırıyor. Şu ana kadar hep kütleleri eşit aldırdı. Ama şu tarz bir soru gelirse sıkıntı olacak. O yüzden bunun yanıtı sekiz falan değil. M'i altmış, G'yi on, H'ı sekiz alıyorsun. yüz yirmi saniye. Şununla şu gidiyor. Ne oluyor? kırk watt oluyor. Tamam. Buna çok dikkat et. Yatay düzlemde duran bir oyuncak araba yirmi beş saniye süreyle elektrikli motorun tekerleri uyguladığı elli Newton'luk kuvvetin etkisiyle yatayda on beş metre yol alarak L noktasına ulaşıyor. Hı, bir oyuncak araba var. Basit şekiller her zaman çiz. Olayı anlamanı sağlar. yirmi beş saniye süre var. elli Newton'luk kuvvetin etkisinde on beş metre yol aldı.
Tamam, bu olaydaki gücü kaç watt'tır diyor. Burada kaçış yok. F, F çarpı delta X yapacağız. F ne? elli Newton. Bak bazen M G H'a giriyorum. Burada M G H'a giremiyorum. Ya da bir bölü iki M V kareye giremiyorum. Yani soru sana zaten anlatıyor biraz nereden gideceğini. on beş metre yol aldım. Bölü ne kadar süre? yirmi beş saniye. üç, beş, on, otuz watt'tır. Tamam. Bunu da hallettik. Hmm. Bak ne diyor? Barfix çeken altmış kilogram kütleli bir sporcu bedenini iki saniyede yirmi beş santim yükseltiyor. Sporcunun gücü kaç watt'tır? Hmm. Burada ne yaparız? Ne sana yakın geliyor? M G H yakın geliyor. Değil mi? Hani M G H daha yakın geliyor diyorum da aslında F çarpı delta X de aynı kapıya, kapıya çıkacak. Çünkü F dediğin şey orada ağırlık. Yani ben sana M G H dediğim zaman, burayı dikkatli dinle. altmış kilogram çarpı on çarpı sıfır virgül yirmi beş santim verdiği için. F çarpı delta X dediğinde F dediğin şey ne burada? F dediğin ağırlıktır. Yani sporcunun ağırlığı. Yine M G'ye geliyorsun bak. Yine M G, delta X ne? Yine H. Aynı kapıya geliyor. Şuradan ne çıkar? altı yüz çarpı bölü dört çıkar. Yani yüz elli. Bunu kaç saniye yaptı yaptı? iki saniyede yetmiş beş watt'tır. Hani burada kafan karışmasın, sabit hızlı desek daha güzel olurmuş aslında. Hani bir bölü iki M V kareye kafan gitmesin yani. Sabit hızla deseydik de olur ama demezse sana emin ol sana oraya bulaştırmak istemiyor. Ee, demezse de hızlı düşünme yani. Yani soruyu çok daha açık hale getirmek için sabit hızlı denebilirdi. Kafan gitmesin. Geldik işin artık kolay kısımlarına. Kinetik enerji, potansiyel enerji kavramı. Burada yeni şeyler öğreneceksin. Hep aynı şeyi yapacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Çok basit olacak. Tamam. Gel şimdi kinetik enerji kavramıyla devam edelim. Zaten sorularda da biraz konuştuk. Hadi bakalım.